Haberdurumu.com haber durumunu bildiriyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi, TBMM. Bugün TBMM Başkanı Numan Kurtulmuş'un katılımıyla Gazze, İnsanlığın Felaketi başlıklı özel bir raporun tanıtımı ve kamuoyuyla paylaşılması toplantısına ev sahipliği yapacak. Toplantı saat 14.00'te başlayacak ve Gazze'deki insani durumun detaylı bir analizini sunacak. Bu arada Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, başkent Londra'da İngiltere Başbakan Yardımcısı Oliver Dowden, Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası Başkanı Odile Renaud Basso, İngiliz Sanayi Konfederasyonu temsilcileri ve yatırımcılar ile bir araya gelecek. Bu buluşma, Türkiye ile İngiltere arasındaki diplomatik ve ekonomik ilişkilerin güçlenmesine katkıda bulunmayı amaçlıyor. CHP Genel Başkanı Özgür Özel de partisinin TBMM grup toplantısına katılım gösterecek. Toplantı saat 13.30'da başlayacak ve parti gündemine dair önemli konuların ele alınması bekleniyor. Yasama, yürütme ve siyaset dünyasında başka önemli gelişmeler de var. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Ankara'da bir engelsiz yaşam merkezinin açılış törenine katılacak, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki Malatya'da bir dizi ziyaret gerçekleştirecek, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ise İstanbul Atatürk Havalimanı'nda bir törende yer alacak. Açıklamalarıyla birlikte içerikleri haberdurumu.com'da bulabilirsiniz. Türkiye ve dünyadaki güncel gelişmeleri tarafsız ve objektif bir şekilde sizlere aktarmaya çalıştım. Doğru ve güvenilir haber durumuna dair her şey haberdurumu.com'da tekrar buluşmak üzere, esenlikler dilerim.